Merhaba arkadaşlar, ben Abbas Vural. Bugün sizlere Wolfteam Gold Hack yeni versiyon son sürümü göstereceğim. Öncelikle e, bir sayfa var. Ücretsiz bu hackle alakalı Justiceshoterstm Time. E, bunu işte durdurarak videoyu bakabilirsiniz, buradan adı. E, merhaba arkadaşlar, bu sayfayı beğenip bize mesaj atanlara Gold Hack vereceğim yazmış. Bir aylık ücretsiz olduğunu da belirtmiş. E, ben daha önceden mesaj yazmıştım onlara. Onlar da bana cevap verdi. Linkleri attılar. E, wallet de verdiler. Bakın, e, merhaba sayfanızı beğendim, Gold Hack istiyorum yazdım. Onlar da tabii ki birazdan atacağım linke tıklayarak Gold Hack sahibi olabilirsiniz. Bu wallet'imiz deneyin, kendi yapımızdır. Yapımımızdır. Kendileri hazırlamış. E, bu işte linki wallet'in, onu da birazdan göstereceğim Gold Hack'ten sonra zamanımız kalırsa. Gelin ve alın. Gold Hack de geliyor. Yani Gold da geliyor yazmış. Bu linki de vermiş. Önceliğimiz zaten bu link olacak. Bu da Gold Hack'imiz. Teşekkür ederiz yazmışlar. Şimdi e, buna tıklıyoruz. Bir dakika yenileyelim. Daha bir daha tıklayalım. Olmazsa başka bir yöntemle deneyeceğim. Son bir kez daha deneyeyim. Olmazsa ben size bir yöntem vereceğim. Olmadı. Özür diliyorum hatadan dolayı. Hatadan dolayı gerçekten özür dilerim. Diğer Facebook'uma gireyim, size e, taktiği vereceğim. Çünkü zamanımızda on dakika, on dakikadan fazla kayıt yapamıyoruz Bandicam kullandığımdan dolayı. Ee, şimdi e, o linke tıkladığımızda belki bu Wolfteam oyuncuların buluşma noktasında da o linklerden biri, sanmıyorum, olamaz galiba. Aynen, çünkü bu özel bir link. Ee, o link verildiğinde burada bir ek sayfa açılıyor. Burada dosyayı yükle diye bir buton var en altta. Ona basıyorsunuz. Size buradan indirme şeyi geliyor. Chrome'dan giriyorsanız. Bu indirme dosyası, indirdiğiniz dosyaya tıklayıp WinRAR şeklinde veya WinRAR'a benzer bir program çıkıyor. Ve e, bir dakika. Böyle bir dosya. Bu Bunu deneyelim. Bu programa tıklıyorsunuz ve yükleniyor. Program yüklendiğinde çıkan uygulama bu. E, yedi günlükmüş. Ben bu sorunu yazmıştım daha önceden sayfanın adminine. Admin özür dilediğini belirtti. En kısa sürede değiştirip yedi gün yazacağını duruma belirtti bana. Burada devam tuşuna tıklıyormuşuz. Tıklıyormuşuz. Satın al demiyormuşuz. Admin söylemişti. Yok, e, satın al dersek e, ödemeyi yapıp iki aylık, iki ay yedi günlük bir satın alma işlemi yapıyoruz. yedi günde deneme sürümü oluyor. Biz sadece devam diyoruz. Burada istediğiniz silahların kodları, kodları var burada. Ee, bu, bu kodlardan yapabiliyoruz. Tabi indirdiğiniz zaman bir not defteri veriyor size. İşte o kodlar yazıyor, silah kodları. Diyelim Uzas yanında kodu. Everci yanında kodu. Siz buraya ilk üç silah yazıyorsunuz. Evet, yani dört silah standart bir, iki, üç. Bıçağınızı da yazıyorsunuz. Her bıçağın, her silah, silah slotunun yani V P bir, V P iki, V P üç, V P dört. Onun altına o bıçak geliyor ve o bomba geliyor. Ama standart silah umurunda değilse bir, iki ve üçüncü silahlara geliyor bu bıçak ve bomba. Standart silahda standart bıçak ve bomba geliyor. Envantere aktif et diyorsunuz kodları ve bıçak bombayı girdikten sonra. Buradan Infinite Ammo'yu tıklıyorsunuz. Infinite. Bu sınırsız mermi hilesi. Switch'e falan burada işte uçma hilesi mesela. E, Crosshair, Sniper'da böyle tarama işareti çıkıyor. İşte istediğiniz hackleri işaretliyorsunuz. Buradan Ultra Speed'de X üçe tıklarsanız çok iyi hızlanırsınız. Infinite Ammo falan. İşte bunları işaretliyorsunuz kullanmak istediğiniz hackleri. Ice Ball mesela, buz topu hilesi. Wolf Type. E, istediğin kurtu seçebiliyorsun. Deli, Gardiyan, Zeki, Buz veya özel kurtlar filan, karakter kurtları ve aktif et dediğinizde de bu seçmiş olduğunuz, yapmış olduğunuz hackler e, oluyor ve Wolf Team'e girdikten sonra da bu hackleri, kullanab-, hackleri kullanabiliyorsunuz. E, İngiltere'nin ve İngiltere'nin sürümünde yüzde yüz çalışıyor. Türkiye'nin sürümünde ve Arabistan'ın sürümünde de yüzde yüz çalışıyormuş. Sın-, İçindeki içerikler sınırsız mermi, rakip takımların isimlerini duvar arkasından görebilme, sekmeme, mermilerinizin sağa sola dayılmaması, yani sekmeme ile alakası var. Yine şarjör hilesi, hiç şarjör değiştirmemenize sınırsız mermi yani. Böyle bir hile yeniden. Tek bir tuşla basaya dönebiliyorsunuz. O tuşu tabi indirdiğiniz zaman yanında bir not defteri veriyor. Bunda işte silah kodları ve ee, bu tuş, önemli tuşları da söylüyor size. Kısa yolları, kısa yol tuşunu. E, yüz, yüksek bir yerden düştüğünüzde canınız hiç gitmiyor. Zaten sınırsız can Gold Hack'te. Mermileriniz daha hızlı gidiyor ve daha iyi isabet ediyor.
Kurt hilesi var. Wolf type demiştim. E, istediğiniz kurtu alabiliyorsunuz. Özel e, veya böyle zeki, guardian, buz tarzı. <clears throat> Veya karakter kurdu alabiliyoruz. Sınırsız buz topu atabiliyorsun kükremeden buz kurtla veya e, diyelim Pedro Gomez özel versiyonu kurduyla sınırsız o ateş alev artık yavaşlatıcı şeyden, Hamada'nınkinden filan istediğin kadar atabiliyorsunuz hiç kükremeden. Hızlı bir şekilde silahların değiştirmesini sağlıyor. Tabi bu kısa yollar size verilecektir. bir iki üç dörde basınca o ve yani birinci ana silah şeyleri, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü gibi çıkıyor. Duvarların içinden geçebiliyorsunuz. Uçma hilesi, istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Giriş bölümündesiniz diyelim. Alta inebiliyorsunuz, üste çıkabiliyorsunuz. Görüş açınız kırk gibi oluyor. Yani uzaktaki herkesi e, vurabiliyorsunuz. Nişanga hilesi, Crosshair açıklamasını daha sonra yaparım inşallah. Hız hilesi, çok hızlı gidebiliyoruz. E, internetiniz yavaş olsa da istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz, istediğiniz hileyi. Odadan lag nedeniyle atılmama hilesi, ölümsüz olursunuz. E, ölüm sayılarınız oyun bittiğinde kayıt altına alınıyor. Verdiğiniz zarar çok az, çok arttırıyor. Yani diyelim bir mermide yüz can alıyor öyle. Oyun içerisinde üç D kutu olabiliyorsunuz. üç D kutu şeklinde görebiliyorsunuz. Duvarları görebilirsiniz. Wallhack gibi. Attığınız her mermi rakibin kafasına gidiyor. Ve envanter hilesi yani bunlarda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Wallhack'e de bakalım. Ee, sizi kırmayalım. Kırmayayım. Wallhack'te e, orada bir dosya var. Exe gibi. Exe gibi. O exe'yi heh, bakın bu exe. Bunu Wolf Team'in içine atıyorsunuz bu şekilde. Ve giriş yaptığınızda, oyuna girdiğinizde Wallhack, Wallhack aktif hale gelmiş oluyor. Teşekkür ederim. İyi günler.